Dizilimiyle bugün karşımıza gelecek Adis hücumda. Hücum sağdan kullanırken soldan kullanırken de sağa çıkmıyor. Bu arada kale boş, Sertuğ kaleye doğru. Son anda Sertaç dönen top Tolunay karşı karşıya. Tolunay ve gol! Hücumda hücum sağdan kullanırken soldan kullanırken de sağa çıkmıyor. Bu arada kale boş, Sertuğ kaleye doğru. Son anda Sertaç dönen top Tolunay karşı karşıya. Tolunay ve gol! Tolunay Güven! Boys of Pera golü buluyor. Dahil oldu. Serhat uzun yolladı. Adis Jahovic göğsüyle vurdu. Gol oldu. Adis Jahovic ismini gerçekten yaşatıyor. Oldu. Serhat uzun yolladı. Adis Jahovic göğsüyle vurdu. Gol oldu. Adis Jahovic ismini gerçekten yaşatıyor. Halil de sağ çizgiye yaklaştı. Cem Keskin yine kaleyi düşündü. Kapattı köşe. Tarafa doğru yönlendirdi Hubeyb. Tek pas Adis Jahovic'in bulunduğu alan. Adis Jahovic iki kişinin arasından bıraktı. Aygün'e doğru. Aygün ceza alanına doğru. Doğukan. Doğukan çevirdi. Aygün vurdu, gol! Tekrardan Cem Keskin oynuyor. Cem Keskin sırtı dönük. Destek geldi Kubilay'dan, desteği yiyordu. Kubilay vurdu. Aygün oyun devam etti. Kubilay vuruşunu yaptı. Son anda bir Tolunay önüne doğru bir vuruş olmadan sekti. Boşta kalan noktada Uğur aldı. Adis Jahovic. Adis Jahovic. Jahovic hızlandı. Jahovic. Emin. Jahovic'e bıraktı. Jahovic çekti. Jahovic. Adis Jahovic! Kendini at sevincini yaptı. Adis Jahovic. Çok pasını bıraktı. Burak koşu yaptı. Ejder karşı karşıya. Ejder Şefik ayaklarıyla hayati bir müdahale. Uzun bir süreç. 3-1 skor öndüre. Hubeyb! Doğru yerde, doğru zamanda. 5 dakika geride kaldı. Son 5 dakika süreç, uzun pas. Hubeyb bir deniyorum voley. Neler deniyor? Kubilay iki oyuncu değişikliği olacak. Sağ tarafa doğru Sertuğ cezana baktı. Sertuğ vuruyor ve gol! Orhan çalım denemesi isabetli olmadı. Uğur. Top Puk'ta bıraktı Burak'ta. Burak Emin'den destek var. Burak kendi gitti. Şimdi Emin'e doğru. Emin karşı karşıya. Emin ve gol! Yarı final kapıları açılıyor. Şefik topa dokundu. Şefik bir çalımda denemesi daha Emin. Şefik kale boş pasını bıraktı. İrfan vurdu Kubilay. Son düdüğü çalıyor ve TRİO ESERKENT yarı finale gidiyor 5-2'lik skorla.